Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde tansiyon bir an bile düşmeyecek. Boran, Cihan ve Alya'yı rahat bırakmamaya kararlı. Bu süreçte Ecmel ile güçlerini birleştiren Boran, baskı ve tehditlerle Alya ile Cihan'ı köşeye sıkıştırmaya devam edecek. İstediklerini elde etmek için her yolu mubah gören bu ikili, geri adım atmaya hiç niyetli değil. Boran'ın Alya'ya daha da yaklaşmak için oğlu Deniz'i kullanmaya başlaması ise işleri iyice karmaşık hale getirecek. Bu durum Alya'yı zor bir duygusal çıkmaza sürüklerken, Cihan da Ecmel gibi Boran'ın ne kadar tehlikeli olabileceğinin farkında olduğunu açıkça gösterecek. Cihan, sevdiklerini korumak için gerekirse her şeyi yapmaya hazır olduğunu net bir şekilde ortaya koyacak. Öte yandan Boran'ın Alya ve Deniz için oluşturduğu tehlikenin farkında olan Kaya ve Zerrin, saklanarak bu fırtınadan kaçabileceklerini düşünseler de bu pek mümkün olmayacak. Demir izlerini bulacak ve geçmişin hesabını sormak için geri dönecek. Karısını geri almak isteyen Demir'in öfkesi zaten gerilim dolu olan atmosferi daha da ağırlaştıracak. Tüm bu kaosun ortasında doğum yapmak üzere olan Zerrin ve dünyaya gelmek üzere olan bebek için büyük bir endişe hakim. Peki, bu kadar çatışma ve baskı içinde bu masum hayat hayata tutunabilecek mi? Yeni bölüm izleyiciyi yine nefes nefese bırakacak.